Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Don't Forget gizemlerinin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bismillahirrahmanirrahim. Ezan okunuyor. Ya Rabbi Allah. Kalk. Peki burada hangi gizemi çözeceğiz? Ben offline modda çözmeyi istiyorum artık. Zaten gizemimiz Snowden'daydı. Hatırlarsan. Ben hotline'a kadar geldim tabii. Şimdi peki burada ne var? Sansı. Sansı var. Hepimiz Sans. Peki gizem bir tane daha Gaster takipçisi. İlk Gaster, büyük ihtimalle Gaster takipçileri daha göstermeyeceğim. Belki sonra daha gösteririm. Bir sürü var. Göstermemi istiyorsanız Gaster takipçilerini yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaş bir koronavirüs bitmedi ya. Allah belanı versin koronavirüs. Ama iki bin yirmiye bak. Şehitlerle başladı. Tövbe. Depremlerle başladı, sonra korona. Ulan neyse. Bir şey. Niye yiyorsun ki ya sen arkadaş? Gel Türkiye'ye kuru fasulye pilav. Ama kuru fasulye pilav vesaire bir daha başka bir yemek yemezler. Ya gitsin makarna. Gerçi var makarna yemedim ya. Boşa ye git boşa. Neredeydi o ya? Hatırlamıyorum ki. Pek hatırlamasam da bir tanesinin yerini hatırlıyorum. Ay. Tövbe tövbe. Şunları istemiyorum. Neyse. Evet, ünlü müzik. Ünlü müzik geldi. Benten Waterfall'a kayıt yapan ilk insan. Neyse. Sonra ne geldik? Burada Pepe ile fight atıyorduk. Lan yarım saat şuraya girip çıkmıştım ben. Tam mobilde değil o. Bilgisayarda. Ondan sonra oyun silmişti. Lan ben niye bu Sans'ların evine gidiyorum? Ama size bir gizem daha göstereceğim. Ki büyük ihtimalle öleceğim, kaybedeceğim. Gizemi çoğunuz bilmiyordur. Mini gizem göstereceğim zaten. Bu gizem sayılmaz. Gaster takipçisi gösteriyorum. Gaster takipçisi değil de tabi. Daha çok anahtarın yerini göstermemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. O anahtarı hep bir kaldı. Gizem şuradaydı arkadaşlar. Şimdi değil.
Sans'ın yanında aynı. Bir Sans'ın haritasına giriyoruz. Hatta Don't Forget tanıtırken göstermiştim. Peki ya burada ne yani? Yani Sans modu en fazla ne olabilir? Marul mu? Köpek mi? Köpeği mi atlayacağız? Köpek mi diyeceğim? Hayır. Lan. Ühü. Lan. Böyle şuraya girdim ha. Peki burada ne var? Tabii ki de bir Sans Fight. Bad Tom. <laughs> Kötü Tom. İki kez. Hayır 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 hayır, bu saldırı olamaz. Geçebiliyorsanız geçin. Undertale mobil beceriniz varsa geçin abi bu fight. <laughs> Sans Fight'tan yüzde yüz daha zordur. Hemen ölüyorsunuz. Peki diğer gizemimiz ne? Biliyorsunuz ya, belki Don't Forget oynayanlar bilir. Yani şurada ne? Giremiyorum köprüye aldım. Tamamdır. Peki burada köprüde değil biliyorsunuz. Arkadaş bir konuşmamı bölmeseniz olmaz mı ya? Harbi bir konuşmamı bölmeyin ya. Çok hevesler. Papyrus'un puzzle'ları var şurada. Sen de parçasını mı göstereceksin? Hayır. Pep kanka, senin haberin var mıydı bundan? Yokmuş kanka, sen great'sin aynen. Çok güzelsin sen, great Papyrus. Güzel Papyrus. Gizemin gelişmesini de göstereceğim. Tabii. Muhteşem. Yüzde yüz kimse geçmesini bilmiyor. Default. Tamamdır. İlk puzzle'da değil bu gizem. İkinci puzzle'da bakın. Gördünüz. Son puzzle'daydı galiba, evet, son puzzle'daydı. Şimdi, lan ne, ne yapıyorduk ki burada, dur ya. Aynen şöyle yapıyorduk bak. Hatırlamıyorum ki pek ya. Şöyle ama daha güzeldi sanki, aynen. Şöyle buradan bir tane tek attık. Buradan tik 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 tik. Bak. Neyse devam edelim. İlk önce ben tek kendi taklidimi deneyeyim bence. Hemen yapalım. Ha! Ya video çekerken puzzle çözemiyorum ya. Bir video çekerken bir puzzle çözemiyorum.
Arkadaşlar ben puzzle çözüp geleceğim büyük ihtimalle. Yani şimdi çözerim. Yani şimdi çözerim. Ben muhteşem Bekir Papyrus derim. Muhteşem Papyrus. O karşıda bu salak tuzakları düzenleyen kişi. Ya Papyrus'a salak dedim diye linç yemem inşallah. Hı. Bizim karakter şişman ha. Harbi şişman. Giremiyor abi. Güzel. Hele şükür. Yaptık lan hele şükür. Orada büyük başarı yaptık ha. Bak şimdi burada ne ters gidebilir abi? Papyrus'un arkasından sanacaksınız büyük ihtimal. Çünkü en belirgin orası yapışıklar. Tam banlamayın abi bak. Yapmayın abi. Telif atmayın abi. Don't forget yet. Harbiden fark etmeyin. Buraya koymuşlar abi. Kimse fark edemez. Buraya koymuşlar. Peki burası neresi? Burada Cinokit bizi bekliyor. Cinokit mi? Neydi lan bu? You seem. İngilizcem çok kötü. Sen ne yapıyorsun? Sen gizemlere mi bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Oha, Gaster'dan bahsediyor. Gaster burada değil. Onu göremezsin. Onu bulman lazım. Bunu onun için sevmen lazım. Void mi? Oha. Cevap sesinde gibi bir şey söyledi. Neredeyim lan ben? Çıkamadım lan, çıkamadım ha. Abi cevap seste mi? What is this? Abi. Harbi. Bugün bir tane daha göstereyim. Gaster takipçileri diyeyim. Evet, on dakikalık video yapacağım. Şimdi peki diğeri nerede unuttum. Tamam, diğerini de hatırlarsam göstereceğim da. Ha, hatırladım lan. Aferin lan bana. Nasıl gidiyorduk oraya? Ha, buradan. Şimdi beyler burada Gaster'ın nasıl kurtarıldığını göstermişim. Buraya biliyorsunuz, hep, hepiniz biliyorsunuz. Şimdi burada ne ters diyebiliriz? Yorumumuz biraz uzun. Aslında biraz değil. Az uzun yani. Hemen varabilirim. Sarı anahtarı bilmiyorum. <laughs> Bilen varsa yorumlara yazsın, videolara çekebilirim. Şimdi buradan mıydı ya? Yok, buradan değildi, buradan değil. Burası kırmızı kapı. Şimdi tam cümleye başlayacağım yani Vegoid. Ulan öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Beni sinirlendirmeyecektin oğlum. Fight atalım. Hı. Abi çok kötüyüm fightlar. Oha, çarptım. Ya ok tuşların ihaneti var bir de burada. Benim öyle adlandırdım.
Oh yes. <gasps> Sonra yiyordum ha. Şaka maka yiyorum. Havuç neyse yerim. Seni pislik Sans diyebilirsiniz, evet. Ben pislik bir Sans'ım. Oh yeah. Bir sonraki fight'ta gittin kardeş. Ya onu yemezsin ama bir şey sandım ya. Geber lan boğuşumu diye vurmadan önce düşmüş. altı X P aldım lan. Oha. Kaydedeyim de canım da olsun. Sen pislik çağırıyorsun şimdi. Ha ha ha. Uga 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 uga. Muhteşem gülüş. Git. Burada fight falan çıkıyordu. Burada fight kasıyorduk. Kaydediyorum. Ey. Save your progress. Buradan galiba. Evet. Peki ya buradaki fight'ı abi biz nasıl geçeceğiz? Bu fight'ı geçmenize falan gerek yok. Şurada bakın. Oraya girince bu arada fight var. Ne fight lan salak demeyin. Şurada bir yerdeydi. Neredeydi lan o? Ha. Güzel. Burada da bir gazete takipçisi daha var. Bismillah. Abi çok la basma basma dur. Muhteşem abi. T şeklinde Toby Fox göndermesi arkadaşlar. Döndürüp geliyorum. Arkadaşlar bir de Gaster takipçisini gösterdikten sonra bir gizem daha göstereyim. Çoğunuz bunu bilmiyordur. Aferin falan keşfettim beni diyor. Doktor Gaster'ın hikayesini biliyor musun? Sonra açıklarım mı diyor. Dünya yer altını mı kurtarmak için? Sonra just like you. Bir şey seviyor mu diyor herhalde. Warrior. You two are more Allah. Gerçeklikle ilgili bir şey söyledi ama. Şimdi pek diğer gizemimiz nerede? Bu son gizem, merak etmeyin. Bu gizem quitting, hayır quitting yapma. Game'de hemen hub'da. Şurada waterfall var biliyorsunuz. Arkadaşlar saat kaç oldu? Saat beş oldu, hala çocuklarını dışarı çıkartıyorlar. Hiçbir sevmiyorsunuz lan çocuklarınızı. Neyse. Neyse. Şimdi abi buraya ne olur olmaz. Ne olur ne olur. <laughs> Öldüm lan ben harbi öldüm. Oha şansa bak lan, bir daha hasar yemedim. No, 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 kaçtım. İyi. Sans yürü git. Şimdi ondan çok havalı diyecek. Evet, multiplayer. Sans bana karışma çocuğum. Burada hemen bir canavarları kapatalım, bizi rahatsız etmesinler.
Peki TeMie köyü nerede abi? Çoğunuz offline oynar ve puzzle parçalarının yerini bulamaz. Yani burada üç tane puzzle parçası var. Bunlar TeMie köyünde. Peki TeMie köyüne nasıl gideriz size göstereceğim. Kurtarıcınız Bekir Berk geldi. Allah'ım şuradan geçerken gizem ortaya çıksın hadi ya. Şurada bir tane gizem var. Ayrı bir videoda göstereceğim onu ben. Ayrı bir gazete takip, o ga son gazete takipçisi olacak. Tabi daha bir sürü var da. Abi aynen burada arayıp arayıp durmuşsunuzdur. Peki şu bir patikaya benzemiyor mu sizce de? Çünkü bu bir patika. Hoi, welcome to TeMie Village. Hoi, I am TeMie. Ee, ve bu benim arkadaşım TeMie. Sana soralım bakalım. Merhaba, hoi işte ben TeMie. Ve bu benim arkadaşım TeMie. Aba aba. You are so cute. Sen çok tatlısın mı? <laughs> Hiç bitmiyor diye. Kardeşim Allah yardım etsin. Don't talk me. I'm Enki. <laughs> Burada ne var? You open this chest. Bu Temkey. Nasıl template'lerle <laughs> doldurdum. Görürsünüz zaten abi bakın. Bak. İtem. Template. Belki Sans Party böyle geçebilirim ha. Bugünkü bu arada puzzle parçaları nerede? Şu üçü buradaydı. Ben geçtim tabi burayı. Hotland'deyim zaten görürsünüz. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videolukla bu kadardı. Bayağı uzun bir Don't Forget Gizemleri videosu oldu. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, tabii ki de abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sevmiyorum desem zaten dislike. Brush bir dislike. Bye bye. Bu arada bir sonraki video tabii ki de yarın gelecek ve yarınki videoda on beş dakika yapmaya çalışıyorum. Muhteşem Oyun İndir Club'dan Nulls Brawl Nani, yani Nani'yle nasıl oynadım, yeni skinlere nasıl daha önce eriştim onları göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye. Boom.